Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda videomu açıp beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde hayatımızda ilk kez göreceğimiz şeyler nelermiş görelim. Evet, hayatımda bir gözü ilk kez görmüyorum tabii ki de. Ama bu nedir pardon? Bu bir göz yanılsaması bence. Gözün içinde 3 veya 4 tane irisin bulunması imkansız. Böyle bir şeyin mümkünatı yok tabii ki de. Yok. Sadece İtalya'da görebileceğimiz bir şey. Ay! Kayıkla nehirden giderken köprünün altından geçmek mi? Gerçekten hayatımda ilk kez görüyorum çünkü hayatımda hiç İtalya'ya gitmedim. Ama düşünsenize buradan geçerken bir anda köprünün varlığını unutuyorsunuz ve sonu hiçbir şekilde güzel bitmiyor.
Korkunç.
Evet, şu an Rapunzel'in harbiden gerçek dünyada da var olduğunu görmek benim çocukluktaki ümitlerimi azıcık yeşertti. Yalnız iyi hoş tabii ki de Rapunzel'sin ama o saçlar çok zor olmuyor mu ya? Düşünsenize yemek yapıyorsunuz, boyunuzdan ayağınıza kadar uzanan bir saç teli. Aynı zamanda nasıl yıkıyorsun, nasıl tuvalete gidiyorsun gerçekten çok zor. Abla saçını örmeye kalksa yaklaşık bir saati bulur. Abart. Hayatınız boyunca görüp görebildiğiniz kandırmacaları, dolandırıcılıkları unutun. Çünkü burada muazzam bir dolandırıcılık söz konusu. Eğer erkekseniz ve bebeğinize sizin bakmanız gerekiyorsa ve bebeğiniz anne memesinden başka bir şeyi ememiyorsa çözüm burada. Abi tişörtünü kesip oradan biberonu geçirdi, bebeğini emzirdi ya. Ne kadar sevimli. Ama tabii ki de aramızda kimse bebeğin yerinde olmak istemez değil mi yani? Kandırmaca.
Gerek yok.
Lütfen bana şu an gördüğüm şeyin bir şop olmadığını söyleyin. Şuna bakın. Kalp şeklinde bir göç yaşanıyor şu an. O kadar güzel görünüyor ki. Bu görüntü eğer gerçekse şu an inanılmaz bir ana tanıklık ettik ya. Ne kadar güzel görünüyor. Love, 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 love. Yalnız şu anda güzel bir evlilik teklifi olmaz mı? Yaratıcılık başka bir şey. Sanırım abla kedisi kaçmasın diye bez torbadan kedisine bir kıyafet dikmiş. Yani kediyi dışarı çıkarıp gezdirmeniz bayağı hoş ama yani biraz da garip bir durum gerçekten. Kedinin şu an suratına anladığım kadarıyla bayağı mutsuz görünüyor. Sal abla. Sal. Şu renkli papağana bakın. Aa, geri geri mi gidiyor?
Wow.
Ne? <laughs> Michael Jackson'ın kayıp papağanı. Abi düşüyorsun sandım ya. Neden böyle hareketler yapıyorsun? Ama iyi ki yapıyorsun. Ne? Bu nasıl bir yetenek ya? 2 saniye içinde hareketten harekete girdi adam. Özellikle o sondaki hareketi nasıl becerdin? Gerçekten yetenekli insanlar başka oluyor. Görüyorsunuz. Bunu harbiden hayatımda ilk kez görüyorum şu an. Bu bir jilet sanırım. Bacağınızın tamamını bir çırpıda alabileceğiniz bir jilet sanırım ama beni çok gerdi şu an. Ya bacağımı tuttuğum jiletten daha büyükse ve içinde kalırsa gerçekten hiç gerek yok bence. İlk defa görmesem de olurmuş şahsen bu videoyu. Şimdiye kadarki görüp görebildiğiniz en korkunç bebekleri unutun. Şuna bakın.
O kadar gerçek görünüyor ki. Şu gözlere bakın, fıldır fıldır. Ne aklı hizmet bu bebeği aldınız anlamadım ki. Bu bebeğin gece uyanıp başımda bıçakla bekleyeceğine bahse girerim şu an. O kadar korkunç. Ne yaşanıyor şu an? Abla piercingini çıkardı. Ve bu spagetti mi? Aa, ay iğrenç, bu ne? İnanamıyorum. Ah. Abla ağzını açmadan yemek yiyebiliyor. Gerçekten muazzam bir şey ama düşününce gerçekten şu an ne hissettiğimi anlatamam. Çok garip bir duygu hissettim içimde. Bir ürperti ya. Ay. O zaman burasından su da fışkırtabilir. Biraz güzel olabilir bu durum. Evet, şimdi muazzam bir oyunculuk görüyoruz. Bu kişi kendi tavuk gibi bir şey yapmış. Çocuk da gerçekten. <laughs> Ne oluyor be? <laughs> Çocuk da yumurtaları topluyor. Ne yapıyorsun yavrum? Sanki bu videoyu hayatımızda görmesek de olurmuş. Haksız mıyım? <laughs> Görünüşe göre bu köpkeği bir başına motora bağlı bir şekilde bırakmışlar ve köpke de öcünü almış. İnanamıyorum. Belki motorun sahibi markete falan gitmiştir. Köpkelere izin vermiyorlar biliyorsunuz. Köpke de gelememiştir ve gerçekten böyle bir şeye gerek var mıydı köpkecik? Hayır, kızsan kızamazsın, dövsen dövemezsin. Ama bu kişinin motoruna geldiği anı keşke görebilseydik. İşte o anı hayatımda ilk kez görmek istiyorum. Buradan nasıl bir olay Yemin ederim korktum, düştü sandım ya. Ne yapıyorsun? Yalnız abinin kaskında kaykay tekerlekleri var. Bu olay baş ağrısı ve baş dönmesi yapmaz mı? Ama inanılmaz yetenekli değil mi sizce de? Düşününce gerçekten ışıklardan hızlı bir şekilde geçmenin muazzam bir yolu değil mi? Bence herkes bundan sonra ışıklardan böyle geçebilir ama ben bunu yapsam 2 saniyede boynumun kırılma ihtimali çok yüksek. Kafana kel maskesi taktığında ve çıkardığında tam olarak böyle bir durumun yaşandığını biliyor muydunuz? Şuna bakın, o kadar profesyonel bir şekilde yapıştırmışlar ki kafam sündü sünecek ya. Abla maskeyi çıkarırken başım ağrıdı ya. Benim düşündüğüm şey mi? Bu bir dışkı sanırım ya. Evet ama hayvanların dışkısı gibi. Yok değil miymiş? Ne bu ya? Ortaya ne çıkacak? Gerçekten çok merak... Çikolata mıymış? Bu videodan sonra bir daha çikolata yiyemeyeceğim sanırım. Şuna bakın. Bu bir köpke mi? Şuna bakın, sandalyeye sığmıyor resmen. Ay ama ne kadar sevimli görünüyor ya. Bu köpkeyi doyuramazsınız da ya. Nasıl bir saç stili bu? Bunu nasıl yapabildin? Gerçekten şu an aşırı merak ettim.
Nasıl mümkün olabiliyor? Abi hangi jöleyi kullandın? Lütfen bize de söyle ya. Sınıfta önünüzde böyle saç stili olan birinin oturduğunu düşünün. Tahtayı görebilme imkanın yok hiçbir şekilde. İnanılmaz. Ama bu saçlar sayesinde de öğretmenlerle göz teması kuramayabilirsiniz. Bayağı yaratıcı. Bayağı güzel. Böyle bir arkadaşım olsun benim. Hayatınızda hiç yeni doğmuş bir kaplumbağa görmüş müydünüz? Artık gördünüz. Şuna bakın, bu kaplumbağa yeni doğmuş ve şu an ayaklarını diş fırçasıyla temizliyoruz. Şu an bu görüntülerde ne yaşandığına dair bir fikrim yok. Ama sanırım birileri körebe oynuyor. Teyzeler, abla. Aa, ördeği yakalamaya çalışıyorlar. <laughs> Hadi kaç kaç, yakalayamazlar seni, kaç. Yalnız aşırı komik bir görüntü değil mi? Şu an böyle bir ortamın içinde bulunmak istedim. Ay biri yakalayacak. Ay ay bu sefer yakaladılar gibi. Teyze, aa, elini gözüne soktu. <laughs> Şu an bir safarideyiz ve bu gerçek bir kaplan ve ayı mı? Ne yapıyoruz onlara? Yiyecek veriyoruz. Nasıl bir şeymiş ya bu? Arabanın camlarını hayvanlar için yemek alanları mı oluşturduk? Keşke safariye gitsek. Atlara takılan bir at nalı ayakkabısı mı? Ya harbiden hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ama acaba atın ayağını rahatsız ediyor mu? Ama hiç de rahatsız ediyor gibi görünmüyor valla. Artık atların da ayakkabısı var. Yalnız bunu beyaz kalemle yapmıyorsunuz değil mi? Bu gördüğümüz şey harbi buraya yapılan çizik değil mi? Nasıl ya? Basbayağı kürdanla vücuda sanat eseri yaptın. İnanamıyorum şu an. Umarım acımıyordur. Hiç tepki belirtisi de göstermiyor herhalde. Acımıyor yani. Saçını niye kestin? Niye kestin saçını? Ve şu an ne yapıyorsun? Aa, ablanın kaşı çok azmış ve saçından kestiği kıllarla kendine kaş yapıyor. İnanamıyorum şu an. Harbiden yaşanıyor mu böyle bir olay? Neyle yapıştırdın peki? Ben şok. Bu ev gerçekten şu an taşınıyor mu? Yoksa böyle bir sinema için yapılan bir prodüksiyon gibi bir şey mi? Olayın arka planını bilmiyorum ama evinizden taşınmanız gerekiyorken evi de sizinle birlikte bir yerlere götürmek bence bayağı güzel bir şey olabilir. Şu an bir iguanamız var ve bu deri mi değiştiriyor şu an? Ne oluyor? <laughs> Harbiden deri değiştiriyor. Ben iguanalardan biraz korkuyorum ya. Yılan gibi deri atıyor resmen. Hayatınızda hiç su altında bulunan bir restoran gördünüz mü? Artık gördünüz. Böyle bir alanda gezmek eğlenceli olabilir ama yemek yemek. Düşünsenize bu restoranda bir de balık servis ediyorlar. Evet, düşünmeyin. Aha, şu minnak kedi yavrusuna bakın. Ve harbiden Tom'u bayağı seviyor gibi görünüyor şu an bu kedi. Bu kediyi gerçekten çok iyi anlıyorum çünkü biz de küçükken Tom ve Jerry televizyonda çıktığı zaman aynı böyle kedi gibi bakıyorduk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere baktık. Siz bu videoları daha önceden görmüş müydünüz? Yorumlara yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.